Oğuz Aksever, operasyon tamamlandı. Operasyon gerçekleştirildi ve operasyonun hemen ardından da İstanbul Başsavcı Vekili Orhan Kapıcı ile İstanbul Emniyet Müdürü Selami Altınok kameraların karşısına geçti ve açıklama yaptılar. Herkesin merak ettiği elbette ki savcının durumuydu. Savcı Mehmet Selim Kiraz ağır yaralanmıştı. Karnından yaralandığı belirtiliyor savcının. E, durumunun ağır olduğunu, hastanede tedavi edildiğini, ameliyatta olduğu belirtildi. Önce Selami Altınok yaptı açıklamayı. Açıklamasında dikkat çeken e, dikkat çeken konular şuydu aslında bakarsanız. Saatler boyunca, yani altı ya da sekiz saat boyunca teröristlerle iletişim kanallarını hep açık tuttuklarını söyledi. İstanbul Baro Başkanı e, Koca Sakal'la beraber, Ümit Kocasakal'la beraber bu iletişim kanallarının sürekli açık tutulduğunu, sürekli konuşmalarının yapıldığını, ancak yine iletişim kanallarının tam da açık olduğu sırada, telefonla görüşme yapıldığı sırada savcının odasından silah seslerinin yükseldiğini ve mecburen emniyet görevlilerinin operasyona başladığını belirtti. Bu operasyonda iki terörist öldürüldü, silahlarıyla birlikte ele geçirildi dendi. Böyle bir açıklama yapıldı. Burada dikkat çeken noktalardan bir tanesi de silahlarıyla birlikte cümlesiydi şüphesiz. Çünkü bir tek teröriste bir silah olduğu düşünüyordu ama açıklamada silahlarıyla birlikte ölü ele geçirildiler açıklaması yapıldı.